Aleykümselam.
Aynen aynen.
Aa, o alın oynayın kanka, takılmayın ya.
Takılmayın ya kanka. Alt tarafı topik attım kanka.
Alın geçin beyler, kazanacağız zaten ya hadi.
Kanka sıkma canını, okşa patlıcanını.
Gerizekalı.
Aynen öyle.
Bu arada uzun süre aradan sonra e, GabRoli T R YouTube videosuna hoş geldiniz. Hem de Valorant oynuyoruz. Yanımda orospu evladım Mehmetcan var.
Ben artık pocket seçmeyeyim abi.
Aynen öyle bebeğim.
Yeah. Oğlum biriniz
Çözsenize.
Kanka sen çöz. Aa. Aa, beynime bir şeyler oluyor şu an. Şu an beynime bir şeyler oluyor.
Yarram kaçmıştır.
Ya. Korktum ama.
Merhaba, ben Gaga Bulut, orospu çocuğuyum.
Orospunun çocuğu ne yaptığı harekete bak. Yarraydık amına.
Ya ya.
Annen.
yüz on chamber.
Sen beni arkaladın, ben de seni arkalarım da ilk vuruş.
Ananı sik. Her yerde bakıyorlar ya.
O P O P yapma. Sen öncesine, öncesine.
Galiba.
Eee sonra. Ananı sikeyim, bacağım kırıldı ama. Ananın ama. Oh. O ne lan? Ben de adam nereye T P attı ama.
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım.
Çok korktum.
Var var.
Come on motherfucker. Shift'le nasıl o kadar hızlı gelebiliyorsun lan? Buna bir buna buna buna. Öyle artık orospu çocuk, kolum ayağım götüme girdi ya. Can var mı aşkım? Eyvallah. Vuruyor, bir canım kaldı. <laughs> Nerede aşko?
Ya.
Orospu.
Oğlum ya.
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım. Evet, domalın.
Ananı ama orospu evladı.
Oh my god.
Gelin açacağım bey. Benden iyi açıcı yok.
Ne dedin sen? Ananı sikeyim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Hemen bir gaza gelelim arkadaşlar. Şimdi bronzuyla bir tık zor olabilir yani. Bonk değil bu, amına koyayım. Ah.
Sikiş başlasın.
Gelin. Low H P yeni karakter.
Yeni <laughs> Oğlum güldürmem.
Mutfak Low H P yeni karakter.
Ne kodumun oğlu, Ares oynayanların anasını sikebilir. Ya düştü. <laughs> Vallahi billah. Öleceksin mi? Allah. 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 Ben de alt tuşu amına koyayım, kafam bir karıştı.
beş B direkt.
Abi efendim.
Omen A'yı smoke'la beş B giriyoruz. Omen A'yı smoke'la hepimiz buradan girelim. A smoke'la Omen.
Omen A smoke'la gidiyorum.
Omen kulağın mı yok orospu çocuğu, amına kodumun oğlu, kulağın mı yok orospu çocuğu. Sakat orospu evladı.
<laughs>
Chamber arkadan.
Baba. Solunda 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 bir şey.
Amına kodumun omuna orospu çocuğu, bak sinirlendim.
Dur bak izle. Ah be oğlum yok. Ah be oğlum yap. Oo. Amına kodumun o. Bundan mermi geçiyor muydu amına? Ben yeni karakteri pek bilmiyorum ya. <laughs> Zıplayamadım.
Hepsini anasını sikeceğim şimdi. Çok kinlendim. Bu omunun da bacısını sikeyim. Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun malı. İnek.
<laughs> İnek. Lay videoyu durdurup açtım amına koyayım yani gereksiz donmuş. Ne?
Ben seni çalayım mı?
Karşıda yine şey var.
Karşıdaki karşıdaki şey Neon'la Phoenix aynıydı az önceki.
Evet. <laughs> Bugün ne oldu ya? Herkes aynı çıkıyor.
Bu ne oluyor? Nasıl bir takıma denk geldik? Yaptığın ayıp kardeş. Boncuk atlama la yarrağını yiyeyim. Oğlum sigara içiyorum, git lan git atla atla. Oraya değil oraya değil amına kodum içiyor. Allah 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 evi de at.
Canım az. Sage can verir misin?
Yok ki.
Çok korktum be orospunun çocuğu. Ananı.
Konyalı'dan başkasına bastı.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Ananı s**. Oha ulti nerede açtı?
elli iki.
Helal lan. Oy.
Mermi. Bak. Oy ha?
Yeter mi orospu evladı, yeter mi amına?
Ben ben Fade'i vurdum böyle yine vuramamışım. O bu çocuğu ya. Seçil seçil seçil.
Ananı.
Anandan bu ne oğlum?
Arkam var lan galiba Fade. Geldi.
Amına Ana anamı amına koyayım, her yerden geliyorlar.
Gel bir daha çık, bir daha çık, bir daha bir daha bir daha bir daha. Ananı sıçayım, yavaş yavaş.
İyi kanka, sen ne yapıyorsun? İyi abi, sınav çalıştım, biraz ara verdim. Sınavın var kanka yarın. Aynen. Abo sıkıntı büyük desene kanka. Edebiyat girecek. Abo ben kaç aldım diye tahmin et kanka. otuz bir şey almışsın. Oha nasıl? Azıcık daha çık. kırk. Yok düş. otuz beş. Çık. otuz yedi. Bir tık daha çık. otuz sekiz. Helal kanka, çok doğru. Helal. Matematikten kaç aldım sence? Matematiğin vardır bir yirmi dokuz. Çık. otuz iki. Bir tık daha çık böyle biraz. otuz dört. Bir tık daha çık. otuz beş. Bir tık daha çık. otuz altı. Heh helal. Helal be abi.
Benim rekor bir amına koyayım.
Neyi bir?
Rekor.
Matematik rekoru.
Oğlum Seat okula gidip birinci sınavdan iki, ikinci sınavdan bir aldı amına koyayım.
Ha ben bu hesapta niye oynayamadığımı anladım.
Niye ama?
Niye biliyor musun? Hesabın crosshair kısmında kimin ismi yazıyor?
Çıktı oradan. Tamam.
Sana güveniyorum evlat.
Ne diyorsun lan amına, tuvaletten mi konuşuyorsun? Nereden konuşuyorsun lan?
Harbi abi ben de onu diyecektim de.
Evet dışarı gelecek misin?
Nereye nereye?
He nereye? Ne bileyim senin var bizde dışarı çıkıyorsun de. Konuşsun diyor.
Anlıyorum. Amına kodum yattan aşağı. Acil D C gel, çok önemli.
Ne oldu, hadi çabuk söyle, yemek yiyorum.
Dışarı mı çağırdın bizi?
Kimle?
Bizi amına koyayım daha demin.
Hı?
Nereye?
Mahallede.
Saat kaç olmuş benim mesai başlayacak?
Gelme.
Sen gel motorla, Doğukan diyor motoru kaçıram gelen diyor.
Yok.
Yok.
Niye?
Erkek.
Çöz çöz.
Çözülmeye diye bir de bakıyorum ya ciddi ciddi.
Prem var mı senin şu an?
Yok kanka biz ben tek girdim ya.
Şu an üç prem bunlar ya.
Bunlar büyük bir ihtimalle teşkilat amına koyayım. Oo teşkilat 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 teşkilat. Mobile Legends mi oynasam diğerini mi oynasam?
İkisini oynayınca Allah'ın kalmıyor kanka.
Oğlum mobil oyun mobil oyun söyleyin de mobil oyun oynayayım. Ne oynuyorsunuz amına?
Şey şey hmm, mobil oyun oynamayız biz amına koyayım sala. Clash of Clans.
Clash of Clans'ı indirmem için birinizin şu anda yanımda olmam.
Niye?
Yok kanka iPhone'da Google oyu Play oyunlar yok. Benim hesap Google Play'de.
Kimseler duymasın içimde
Ya bir, bir mobil oyun söylemiyorum.
Kanka Clash of Clans.
Yo oynayamıyorum. Clash Royale de oynayamıyorum.
O zaman Brawl Stars. Oy. Onun om.
Ya ben Silver iki olacağım dedim ya amına koyayım. Yenemedik bak. Sistemsiz girdiğimizde yeniyoruz amına koyayım.
Ben helva yiyordum ondan.
Ben de şey yiyordum, kestane.
Ben de mandalina yiyordum az önce.
Demek ki herkes yarrak yiyormuş.
Viper bir dahaki el beşinci eksik gelir, gelir misin? Soru sordum bacım.
Hı?
Bir dahaki el beşinci eksik diyorum, gelir misin diyorum. Boş ver.
Ama kimi çaldın ya?
Bana amına koyayım.
Viper bak.
Gelin B oynayak o zaman.
Son soru şu. Beşinci lazım bir dahaki el, gelir misin?
Gelirim ya.
Anlama için sesini yüzde beş yüze yükseltti amına koyayım. Bir sağır olduk. Sen bana bronz dedin, ben ne oldum? Gümüş bir oldum.
Oba.
Beşinci kız mı şimdi bizim takımda?
Ha öyle.
Yarra yedik amına koyayım.
Olmazlara inat elimi tut. Bu şarkı nasıldı ya?
Alın hacı.
Olmazlara inat elimi tut.
Sen ağzında bir şey mi var?
Sigara var.
Ah be abi.
Ver o pantomu da sikeyim be.
Drop yemeden yedim onu.
Annenin amı. Ya sen niye hep benden iyi vuruyorsun ya?
Mesela daha yararlı olurdu biliyorsun değil mi?
Kıskanıyorum ha.
Ne? Ben mi?
He.
Kıskan.
Tamam.
Kıskanmaya da.
Aldın kanka, oradan pisleyecek birazdan. Pisledi. Ananı sikeyim be.
Helal.
Helal lan sana, yarrağını yalarım.
Vallahi ben de yalarım.
Be. Ne diyorsun?
Haf yalarım.
Yalarım yani, ne güzel haşlanmış.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
<laughs> Sende niye mutfak bıçağı var ya fakir?
Durun.
Buna ekmek kesiyorum ben.
Allah Allah.
Çok espri. Baba.
Efendim.
Şu internetleri kapatın ya.
Helal. Site'de şurada. Allah aşkına ölmeyin ya. Ölmüş oğlum Jet.
Bu ne?
Allah.
Ya ananı sikeyim.
Allah.
Var. Eyvah, Mehmet de Spike kesin düşecek.
Oğlum bir dur amına koyayım.
kırk vurdum kanka Jet'e.
City gelemezler.
Ya kanka koşma koşma orospu ç- Kanka herifler zıplıyor koşuyor bir şey yapıyor. <laughs> Gülme gülme dur.
Gülme gülme.
Anladım anneciğim, giyerim uzun kol tişört.
Anneciğim mi? Valide çamaşırları yıkam.
Valide. İsmet adaları ne yaptın amına koyayım?
Çok sinirliyim, dokunma bana.
Oğlum.
Buradan Doğukan'a seslenmek istiyorum. Ve amına kodumun çocuğu. Zaten kızın sesi az amına koyayım. Bir de her her konuştuğunda amına koyayım Doğukan da konuşuyor ya. Editlerken götüm sıkılıyor kardeşim ya. Tilt ettiler. Baksana on iki vurduk ama. Aynen orospu çocuğu aynen. Beni vur on kişi arasında. Bulldog ne lan, ne oluyor amsı lan nereye?
Al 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 attım yere.
Lan operatörü gösterme. Ya aa, çıldıracağım. P S'de.
Helal.
Bizim bu ha, şaşırıyorum bu arada nasıl aldık diye hala.
Çok profesyonel oyuncular olduğumuz için.
Biz hep kaybed... Benim bildiğim biz hep ölüyoruz kaybediyoruz amına koyayım.
<laughs>
Ben öyle hissettim yani, hep ölüyorduk kaybediyorduk amına koyayım.
İsmet bu ne la? Miau miau.
Hanımefendi ben deliyim.
Gelemiyorum buraya.
Ana anam bu pink ne ya?
Oğlum ne diyor lan bu?
Ha?
dört A yapmayın.
Ha?
dört A yapmayın.
Ne diyor kızım?
Vurun oğlum ekoları.
Senin ananı götünden. Ananı
Ananı sikeyim.
Geliyorum geliyorum.
Ben bunu hiç beklemiyordum abi. Ben böyle dedim, götümü aldım.
Ben yoksan götürmem. Helal.
Ah be oğlum, ah be oğlum.
Helal lan.
Can soru sorusunü geçtim.
Ya.
Ya.
Adam on dörde bir gidiyor oğlum.
Kör, körüm var mı?
Ben kör.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin valla koma sokarım bak. Ben insan yanından çıkarım.
Döndüler.
Ne oluyor lan? Oy.
Silahım yok zaten.
Halkım abi.
Hah.
Lavuk halkım.
Ne diyorsun lan?
Ayağını denk al.
Ayağımı mı yalayacaksın?
Olur.
Sen abi Ankara'ya gittin mi? Gittim. Harbi mi? Çok küçükken gitmiştim.
Baksana. Bir de ben Ankaralıyım diye geçiniyor.
Yo ben Ankaralıyım diye geçinmiyorum. Ben bugün okulum vardı, nasıl gideyim ben Anıtkabir'e?
Gerekirse okula gitmeyecektin Selin abla.
Ya ne diyorsun ya? Ne gelseydin o zaman.
Ya Madem
Madem o kadar laf ediyorsun Doğukan, gelseydin Anıtkabir'e bugün.
Gelecektim, tam geliyordum. Ne oldu? Bil.
Aynen, ne oldu?
Bizim web tabanlı Hayır öyle bir şey olmadı.
Anneannem merdivenden düştü.
Web tabanlı hocasının karısı hamile kalmış.
Hı.
Karım biri Doğukan'ın Doğukan'ın içinde falan yazıyordur. O web tabanlı programlama hocasının karısı hamile kalınca ben de ne yapmak zorunda kaldım? Hocaya moral ve destek amaçlı hocanın yanında bulunmak zorunda
Ya eee...
O yüzden ne yaptım? Balıkesir bandırmadım.
Sikmedim.
Gittim aldırmadım.
Ben senin amına dayıyım ya. Senin harbi amına dayıyım ya.
Herkes alt yapsın arkadaşlar. O kadar
Ya yapmayacağım orospu çocuğu.
Orospu çocuğu altı götünü tasıp bak sıkarı çok sıkarı çok bak.
yapmayacağım, Yapmayacağım.
Switch'iyle
Sana ne oğlum? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Amına kodum. Her maç diyorsun yapmayacağım. Dörtte kullanacağım ben amına koyayım.
Kullan lan orospu çocuğu, dördü de sokayım.
Kullanıyorum zaten.
bir iki üç dört beş altı dedemin yarrağı yolla kaldı. Çal keke çal.
Yürü yürü. Yürü aha geldiler. Amına koydum yürü.
Bu Diamond harbi orospu çocuğu.
Kanka full spike altı alma gibi.
Şimdi çekiyor muyuz çekmiyor muyuz?
Çekiyoruz ya.
Çekin o zaman, hep birlikte çekelim. Olsan sen de öyle çekme, çekebildiğin en iyisini çek de bari oynayalım.
Dur bakayım sen şuraya.
Viper işi çok bozuyor bu arada. Koşa koşa vuruyor anasını siktimin deyusu.
Oğuzhan nerede acaba?
Amına kodumun çocuk.
Ananı siktim çocuk.
Koşun lan.
Ananı
Bir. İki.
Aferin.
Hazır tamam.
Dur yavaş ama.
Ya <laughs> koşarak vurdu. Ne?
Öl lan öl lan.
Gelme gelme gelme.
Onu ne?
Oha.
Ne?
Atma.
Bir ana yukarıda yukarıda.
Lan, korktuk lan.
Onu ben önce kuracağım lan.
Merhaba, nasılsın kardeşim, iyi misin?
Oğlum şaka mı o?
Bu ne?
Oğlum.
Ozan diğer el atalım, Samet'i alalım. Samet'e şükrettim bu salaktan sonra ama.
Samet kim lan?
Samet ya.
O kim amına?
Samet lan bizim Samet. Yarram kim olacak?
Şu şey mi? Samet.
Bir su doldurup geliyorum o zaman, bekleyin.
Tamam ben de Samet'i arıyorum.
Ha bizim Samet.
Sen de daha yeni mi anlıyorsun amına koyayım senin ya?
Evet.
Kafanı sikeyim.
Aa.
Solda da var.
Dur yavaş amına.
Lead kim lan? Kardeşim mi?
Niye sordun, aşık mı oldun Ayberk'e?
Sen abi Ayberk gay mi? Sen hep her erkeğe çok.
Allah Allah.
Evet.
Evet dedi lan. Ayberk.
Samet ne yapıyorsun orada?
Takılıyoruz ya. Ya orospu.
Çek kardeşim.
Selamın.
Ay ananın amına koyayım ya.
Oy oy. Bak ben böyle bakacağım, sen de benim arkama yaslanacaksın. Sen de o tarafa bakacaksın. Kocaman. Aynen böyle duracağız.
Aa oğlum zengin misiniz lan, atın lan.
<laughs> Zenginsiniz lan, atın. Alın çocuğu atın lan.
Neyi?
Yarra.
Sen ne kadar komiksin ya.
Biliyorum. Sağ ol.
Bu arada demin son üç sıfırda ez dedi. Sonra dört sıfır oldu. Sonra da doğru düzgün el alamadılar.
Abi tabi dur, daha laf sokacağız dur.
Bekle bekle.
Alalım da şöyle.
Olalım bir aynen.
Aynen on iki olalım bir.
Bakalım kim şu ağzını açacak.
<laughs> Evet evet. Allah.
<laughs> Abi işte.
Allah Ne yaptın ya? Yarrağına tokat atayım amına.
Yarrağına tokat atayım lan.
Allah. Biri backside. Last backside.
Amına kodumun oğlu. Gel buraya. Şunu şunu alın.
Dur yavaş amına kodum yavaş.
Ananı sikeyim operatörmüş. Ananı sikeyim ulti açmadın orospunun evladı.
Ananın bacısı. Oğuzhan.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Senin dediğin şarkıyı şimdi Spotify'da paylaşacağım. Tam gecenin köründe.
Ellerim amında. Onu.
Evet.
Sonra onun fotoğrafını blurla atarsın.
Bilmiyorum.
Ya da yarrağın üzerine şoplayayım istiyorsan.
Allah bak ya.
Ananın amı.
Yanlışlıkla vurdu ya.
Ananı s- Ya kanka hareket etmesene orospunun çok. Gel buraya ama çok sinirlendim amına koyayım. Ne yapıyorsun? Aynen kanka yarran yalarım seni.